والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bilir misiniz? Bu süreci hukuksuz bir uygulama olarak değerlendirebilir miyiz?
Yani yirmi sekiz Şubat'ı aslında sadece yirmi sekiz Şubat o birkaç yıl içerisinde atmosferi oluşturuldu. Medya bu darbeyi hazırladı ve sonra da çok uzun bir süre boyunca devam etti diye düşünmemek lazım. Aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin kuruluşundan sonra çok farklı bir dönemden sonra biz sürekli modernleşme tecrübemiz gereği bir yandan da belki bu Fransız tipi laiklik anlayışının yerleştirilmesi gayretleri nedeniyle dini hassasiyeti olan kitleyi, dindar, muhafazakar diye belki tabir edebileceğimiz kitleyi hep böyle rejim karşıtı, işte rejime karşı bir türlü işte hani ötekileştiren ve makbul vatandaş saymayan bir şeyle görmüş olduk, bir yaklaşımla. Benim söylemek istediğim genç kızlarımıza, arkadaşlar ben Türkiye'nin ilk başörtülü valisiyim ve daha üç yıl önce bu ünvanı alan biri oldum. Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde atanan kadın valimizden sonra nedense yirmi yıl boyunca hiç kadın vali atanmıyor. E, bence bu gerçekten düşünmeye değer. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın döneminde dokuz kadın vali daha atanıyor. Yani kadınları yönetici yapan, kadınları bir ilin en üst düzey mülki idare amiri yapabilecek bir ufka, vizyona sahip olan ve kadınlara bu özgüveni veren Sayın Cumhurbaşkanımız.
Amirim.
TÜRGEV Kulüp.